Canlarım benim. Ne yaptınız, ne ettiniz? Nebahat ablam böyle bulaşığımı yıkadım. Böyle bulaşığımı yıkadım. Kaldırdım. Tepsiye de su koydum. O şey poğaça yaptım. Onu da sonra yıkar Nebahat ablam. Şimdi bir de ravani yapacağım. Şöyle mutfağımı topladım. Bulaşığımı yıkadım. Kapattım. E, temiz olsun diye. Şimdi de ben şu ilaçlarımı size göstereceğim. Hani ben ilaçları şeyin altına koyuyorum ya. Tezgahın altına görünmüyor size. Nebahat ablam böyle beş kilo e, el sabunu. Canlarım benim. Bu kaç kilo? Bu yumuşatıcı da üç buçuk kilo alıyorum. Böyle. E, şu da benim cifim. Ozan suda Nebahat ablanız beş kilo alıyordum. E, o gün gittim beş kilo almadım. Gerek hani biterse bir daha alırım. Bir beş kilo aldıydım, bayağı gitti. Bu ufağı bir tane aldım. Şimdi yine beş kilo alıyorum, böyle dolduruyorum. Bittiydi, ben bunu aldım. Şu da Nebahat ablanın aspirini beş kilo alıyorum. Böyle buna dolduruyorum, kullanıyorum. O beş kilo her zaman hesaplı oluyor. İndirime girdiği zaman Nebahat ablan gidip alıyor. Şu da bulaşık makinem, e, şey bulaşık makine deterjanı. İndirime girdiği zaman gidip alıyorum. Elime geçerse, indirime girerse gidip alıyorum. Şimdi burada görünmüyor da Nebahat abla size onun için eşya koyuyorum dolaba. Şu da sirkeli su, lavaboların ağzını falan, yerleri falan hep siliyorum, tertemiz oluyor. Ben öyle hiç Nebahat ablanı sevmez pisliği. Şunlara kapıları, camları falan nasıl tertemiz ediyor. Bir temiz ediyor ki yine az kalmış da Nebahat ablan yine alır. Şu da parlatıcı. Bardakları attım içine, çok temiz oluyor. Bardaklar pırıl pırıl oluyor. Benim bardaklarım çoğu eski. E, nasıl diyeyim, iki üç tane yeni. Öbürler hep eski yani böyle temiz kullanırsak şu. Bu da yağ sokucusu. Milangazların şeyini, fırınlarını, buzdolabının etrafını, nere olursa olsun bu bittiği zaman ablam bir daha alıyor. Ben ilaçlar hastasıyım. Ben öyle sevmem. Canlarım benim. Size gösteriyorum da hani e, şeyin üstünde görünüyor da şu tezgahın üstünde, onun için Nebahat ablam. Şöyle Nebahat ablam beş kilo da alıyorum. Elime geçerse ben her zaman almam. Elime geçerse böyle top da alıyorum. E, sıkıntılara girmezlik. Canlarım benim. Ben sevmem. Ben deterjan hastasıyım.
Her ay giderim. E, elime geçerse de alıyorum. Sıkıntı olmuyor. Aylık aldığımız zaman da kısım kısım alıyorum. Hani demek istedim, niye size göstereyim? Şu benim tezgahım şey ya, buralarda görünmediği için Nebahat ablam ona, onun için size gösterdim. Şimdi bulaşımı falan yıkadım. Ondan sonra şuraları falan hep sildim. E, tuvalete, banyoya hep şey diyorum yani. Banyoya, tuvalete de doldurup oraya koyuyorum. Hani el altında olsun. Nebahat ablanız böyle canlarım benim. Ben şu kısa bir video ben şey yapacağım. Ravani yapacağım. Size o zaman göstereceğim canlarım benim. Hadi Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Bacı kardeşlerim, Allah'a emanet olun.